İsmail Kartal'la Zico'yu karşılaştırırsak benim için Zico daha iyidir. Bana daha güzel oynadığı geliyor niyeyse. Hani ataklarıdır, şeyleridir falan. Volkan Demirel zaten en başta Fenerbahçeli için en iyisi. 2024'ten Alexander Djiku şu sıralar oynayışları çok iyi geliyor bana niyeyse. Onu seçiyorum. Bir de Çağlar Söyüncü 2024'te şu sıralar yani insanlar tarafından çok fazla şey yapılsa da, yani nasıl desem zorbalansa da yine de bence benim için daha iyi. Ferdi Kadıoğlu 2024'ten gayet iyi. Gökhan Gönül 2008'den, o adamı gerçekten çok seviyorum. 2024'ten Fred, bu adamı çok tanımıyorum ama söylentilere göre gerçekten diğerlerine göre iyi. İsmail Yüksek 2024'ten o da çok iyi benim için. Alex de Souza zaten Fenerbahçe'nin kralıdır. Semih Şentürk 2008'den o da. O adamın eskiden oynayışı daha iyiydi. Şu sıralar futbolu bıraktığını bilmiyorum ama iyiydi yani. Bir de Edin Dzeko, o da çok güzel 2024'ten. Yani benim seçimlerim bunlar.